Tekrar merhaba gençler. Diferansiyel geometri iki derslerine devam ediyoruz. Birinci temel form ve katsayılarını yapmıştık. Bu, bu derste de ikinci temel form e, kısmını yapacağız inşallah beraber. Şimdi ikinci temel form katsayılarını nasıl bulacağız? E, hemen oradan başlayalım gençler. Çünkü birinci temel form katsayılarını bulma hesaplamıştık. Şimdi ikinci temel formu katsayılarını bulacağız. Bunun için de yine bize bir M yüzeyinin bir parametrizasyonu fi verilmiş olsun. E, fi'nin iki defa U'ya göre türevini alıp normalle skaler çarpımını yaptığımız zaman E'yi bulacağız. Küçük E'yi bulacağız. Küçük harflerle gösterdiğimiz ikinci temel form katsayıları, bunları büyük harflerle gösterirsek o birinci temel form katsayıları olacak. E, fi'nin U'ya göre önce U'ya sonra V'ye göre türevini alıp N ile yani normalle skaler çarpımını yaparsak F'yi bulmuş olacağız. Fi ve V'yi de N ile çarparsak bu sefer G'yi bulmuş olacağız gençler. İkinci temel form katsayıları küçük E, F ve G, bunları bu şekilde bulmuş oluyoruz. Normali nasıl buluyoruz? Onu hatırlatmak için de buraya yazmışız. Normalde fi u çarpı fi v bölü fi, vektörel çarpım bölü vektörel çarpımın normu olacaktı. Yani bu işlemleri yaparak biz ikinci temel form katsayılarını bulacağız. İkinci temel form katsayılarıyla biz neyi e, buluyoruz? Hani birinci temel formda biz e, işte yay uzunluğunu hesaplıyorduk, işte alan hesaplıyorduk. Burada ne yapacaktık gençler? Burada da biz yüzeyin normal eğriliği, asal eğrilikleri gibi gibi değişmezlerini tanımlayacağız. E, bunun yanında da yüzeyin noktalarını sınıflandırmasını yapacağız. Asıl önemli olan kısım oraya geleceğiz. Yani ikinci temel form katsayıları biz noktaların sınıflandırılmasını yapacağız. Bu dersin sonunda oraya ulaşmak istiyoruz aslında. Oraya gideceğiz. Ama tabii o sınıflandırma yapmak için önce bu E F G'yi, küçük E F G'yi bulmamız gerekecek. Ee, önce onu yapalım. Önce onu yapalım. Sonra diğer kısımlara bakacağız. Şimdi biz e, birinci temel formda da bunu yapmıştık. Şimdi ikinci temel formda da bunu yapacağız. İkinci temel formu nasıl yazacağız? Şöyle yazacağız gençler bakın. E'yi, F'yi ve G'yi bulacağız. Küçük E'yi, küçük F'yi ve küçük G'yi bulacağız. Sonra bunu E D U kare artı iki F D U D V artı G D V kare yaz, şeklinde yazarak biz de ikinci temel formu bulmuş olacağız. Yani bize bir soruda bunun sorusu sorulursa e, yani muhtemelen hani karakterizasyon sorulur ama ikinci temel formu bulun dediği zaman da biz bunu elde etmek isteyeceğiz. Bunu bulmak isteyeceğiz yani ona göre. İkinci temel form bu şekilde tanımlanacak. E D U kare artı iki F D U D V artı G D V kare şeklinde tanımlanacak gençler. Evet, hemen bir örnekle ne yapmak istediğimizi anlatmaya çalışalım size gençler. Şimdi bize bir M yüzeyinin parametresini verilmiş. Fi U V eşittir U artı V, U eksi V, U V olmak üzere demişiz. Alfa T eşittir fi T, T kare eğrisinin teğet vektörü boyunca yüzeyin ikinci temel formunu hesaplayınız. Dümdüz soru bu zaten. İkinci temel formunu hesaplayın demiş. Bize E lazım, küçük e lazım, küçük f lazım, G lazım, normal lazım. Bunların hepsini yapmak için önce türev almaya başlayacağız. Önce fi u'yu bulalım. U'ya göre türev alıyoruz gençler şurada. bir, bir ve V mi olacak? Evet. V'ye göre türev alalım. V'ye göre türev alırsak bir, eksi bir ve U oldu. Şimdi bunların ikincisini yapalım. Fi U'yu U'ya göre türevini aldık. Bunun U'ya göre türevini alıyoruz. Ne oldu? sıfır, sıfır, sıfır. Bu zaten hep böyle çıkmak zorunda çünkü öbür türlü biz normalle bunları çarparsak korkunç şeyler elde ederiz. O yüzden bunların bazıları sıfır çıkmak zorunda gençler. Bunlar bizim için güzel haberler. Şimdi ne yapalım? Fi V V'yi de bulalım hadi. Bunun V'ye göre türevini alıyoruz. Bu da hiç burada V'li bir şey yok. Hepsi sıfır çıktı. Bir de ne lazım bize? U'nun V'ye göre türevi lazım. Şu lazım. E, sıfır, sıfır, bir oldu. Tamam, bunlar bir yerde kalmak zorunda ama şimdi biz bunu silmeden nasıl yapacağız bilmiyorum. Çok büyük yazdık. Şimdi bir de biz normal bulmak zorundaydık. Normal bulacağız şimdi gençler. Normali bulalım. Normal nasıldı? Fi U, fi V'nin vektörel çarpımı bölü bir de bunun normu olacaktı. Ee, bir de bunu yapmamız lazım şimdi. Ee, fi U ile fi V'nin vektörel çarpımını yapalım hemen. I, J, K'yı yazdık. Fi U dediğimiz şey bir, bir, V idi. E, fi V de nerede? Şurada bir, eksi bir ve U. Bu vektörel çarpımı yaparsak bu arkadaş ne olacak? Burayı kapattık. Ee, U çarpı bir U eksi eksi V'den U artı V oldu. Şurayı kapattık. Ee, U eksi V oldu.
E, şurayı kapattık. Eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi iki oldu. İnşallah buralarda hata yapmıyoruzdur. Hata yapsak da siz düzeltirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi bu bölü o zaman normali nasıl yazacağız biz? Yani bu bölü U artı V, U eksi V eksi iki bölü bir de bunun normu. Yani karelerin alıp topluyoruz kök içerisinde ne yapacak? U artı V'nin karesi artı e, biz şurada ters mi yazdık gençler? E, şurada ters mi yazdık? Hata yaptık gibi zaten düşünmüştüm ama şu ikincide bakayım. U eksi e, eksi V tamam. İkinciyi kapattık. E, U eksi V oldu. E, eksi iki oldu. Burada bir yerde hata var mı gençler? Çünkü hata olursa bunun devamında da hata olacak. O yüzden bakıyorum. Tekrar bir bakayım gençler. Çünkü bir hata yaptım gibi hissettim ama. Evet, şurada ikincide e, V eksi U yazacağıma U eksi V yazmışım. Çünkü burada kare alıp toplayacağım ya. O yüzden e, çok büyük şeyler çıkar. O, sıkıntı olur. Aman aman aman. Üst önemli değil. Şu alt tarafta ben V eksi U'nun karesini alacağım şimdi. Ee, orada sıkıntı olmasın. Artı eksi ikinin karesi. Tamam. Eksi ikinin karesi. Şunu da şöyle uzattık. Evet. Şu üst taraf önemli değil aslında. U artı V, V eksi U eksi iki. Hep aynısını yazdık. Şurada işlem yapacağız şimdi. Burada U kare artı iki U V artı V kare. Burada da V kare eksi iki U V eksi iki U V'ler gidecek yani. iki U kare iki V kare artı iki U V eksi iki U V gitti. Artı bir de dört kaldı. Gençler şu anda sadece normu bulduk. Normu bulduk. Bu arkadaş burada kalsın bir yerde. Şu arkadaş şurada şöyle kalsın. Çünkü diğer kısımları silmek zorunda kalacağız işlemler yapmak için. Tamam, biz normu bulduk. Şu anda küçük e, küçük f, küçük g ile bulmuş olacağız birazdan. Şimdi küçük e, küçük f, küçük g diyorum ama onun ikinci temel form olduğunu, katsayılar olduğunu belli etmek için normalde yazarken söylememe gerek yok. Orada problem değil ama söylerken o şekilde söylüyorum ki aklınızda kalsın diye. Büyük E, F, G yazarsam birinci temel form katsayıları, küçük yazarsam ikinci temel form katsayıları olacak. Bu arkadaşları nasıl buluyorduk?
Bu arkadaşları nasıl buluyorduk? E için fi U U ile n'yi çarpacaktık. Zaten fi U U sıfır ama biz yine gösterelim bunu. Yani siz sınavda böyle bir şey çıkarsa gösterin. Direkt sonucu sıfır sıfır yazmayın. Çünkü sıkıntı olur. Gösterin bunu. Bu sıfır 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 ile çarpıyorum ben. Neyi? Şunu. Şu arkadaşı çarpacağım. U artı V, e, V eksi U eksi iki bölü e, iki U kare artı iki V kare artı dört. Bunu lütfen sınavda yazın gençler. Hocalar sevmezler bak. Direkt bunu göstermezseniz sıkıntı olur. Tamam mı? Biz zaten sıfırla çarpıp toplayacağız. O yüzden sonuç sıfır çıkacak. E'yi sıfır bulduk. Çok güzel. Zaten bunlar öyle çıkmasa dedim ya başka çok sıkıntı var. Tamam, şurada N şurada yazıyor artık. Şunu silebilirim. Şunu siliyorum. Şu zaten ben bunun normal olduğunu biliyorum. Şimdi F için yapacağız aynı şeyi. F için F neydi? Fi U V ile N'nin skaler çarpımıydı. Bu arkadaş neydi? Fi U V de şurada sıfır, sıfır ve bir. Bu arkadaşla biz yine normali çarpıyoruz. U artı V, V eksi U eksi iki bölü iki U kare artı iki V kare artı dört. Bunu çarpacağız gençler. Çarpacağız. Şimdi sıfırla çarpınca zaten bunlar sıfır olacak. sıfır, sıfır, sıfır olacak. Bir tek bunu ben bir ile çarpacakmışım. Yani sonuçta şu olacak. Sonuçta şu olacak gençler. Ee, eksi iki, yani bir çarpı eksi iki, eksi iki bölü bir de şu kalacak. iki u kare artı iki v kare artı dört. Keşke şu paydaya bir rho falan bir şey deseydik ama artık geçti, yazdık. Bu da bizim için F. Küçük F. G'yi de bulalım. G de çünkü sıfır olacak. Çünkü G'de de V, V'ler sıfırdı. G'yi bulurken de Fi V V ile normu çarpacağız. Fi V V dediğimiz zaten sıfır, sıfır, sıfırla yine aynı şeyi yazıyorum. U artı V, V eksi U eksi iki bölü iki U kare artı iki V kare artı dört. Buradan da G'yi sıfır bulduk gençler. Tamam mı? Bir de şöyle bir arkadaşlar var. Bunları yazmaktan üşenen arkadaşlar var. Ya arkadaşlar böyle bir soru çıkmışsa sen diferansiyel geometri iki gibi bir derste bunları yazmaya üşenme lütfen ya. Yani buradan eğer sen yirmi puan alacaksan ki yirmi puan alınca muhtemelen dersi geçmiş olacaksın. Yani bunları yaz ya. Korkma bunları yazmaktan. Üşenme yani bunları yazmaktan. Ne yazacağım ben falan diyenler oluyor. Yani lütfen ya. Gerçekten. Tamam. E F G'yi buldum. E F G'yi buldum. Tüm amacım zaten E F G'yi bulmaktı. Onları buldum şimdi burada.
Aslında en başta da bulmuştum da göstermek için şimdi bunları e, üşenmeden yazdık. Bunlar burada kalsın. Şimdi ben ikinci temel formu yazacağım. İkinci temel formu nasıl yazıyordum? Onu bir hatırlatacağım size şimdi. İkinci temel form nasıl yazılıyordu? E D U'nun karesi artı iki F D U D V artı G D V kare yazacaktım. Haydi hemen onu yazayım. İkinci temel formu yazıyorum. E D U'nun karesi E D U'nun karesi artı iki F D U D V artı G D V kare. Burada zaten, burada zaten E ile F, G sıfır olduğu için bu arkadaşların sonucu sıfır olacak gençler. Tamam. Şimdi bana D U ve D V lazım. Onu da nasıl yapacağım? Onu da nasıl yapacağım? Şurayı sileyim. Bunun sıfır olduğunu zaten yazdım. Şurayı sileyim. Şöyle sildim. Gençler şu köşede de ben D U ve D V'yi hesaplayacağım. Onu nasıl yapıyorum? E bize verilmişti. Şu arkadaş U'ydu. Şu arkadaş V'ydi. Bunu birinci temel formdan da biliyoruz. Orada yapmıştık. Aynı şeyi. U eşittir T'ymiş. U eşittir T'ymiş. V eşittir T kareymiş. O zaman buradan ben neyi bulacağım? D U D T'ye eşittir. D V de iki T D T'ye eşittir gençler. Bunları da gelip yerine yazacağım şimdi. Eşittir diyorum. iki çarpı F dediğim şey şuydu. Eksi iki bölü iki U kare artı iki V kare artı dört idi. Çarpı D U dediğim şey D T çıktı. D T çıktı. D V dediğimde iki T D T çıktı. Tamam. Sonuç olarak diyorum. İkinci temel form şu şekildeymiş gençler. iki var, iki var, iki var. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Eksi sekiz bölü eksi sekiz T. Burada bir de T var değil mi? Şuradaki T'yi unutmayalım. Eksi sekiz T bölü şu paydayı yazdık. iki U kare artı iki V kare. Hatta biz niye burada U kare yazalım ki? U yerine T yazacağız. V yerine T kare yazacağız. Şuradaki U yerine T yazdım. V yerine T kare yazdım ya. U yerine T yazıyorum. Yani iki T kare. V yerine T kare yazacağım. T karenin karesi T üzeri dört yapacak. iki T üzeri dört artı dört. Ne kaldı burada? D T, D T kaldı. Bu da D T kare oldu. İşte bize bu yüzeyin ikinci temel formu nedir sorusunun cevabı bu arkadaş gençler. Tamam mı? Bir daha en baştan alalım. Biz ikinci temel formu bulmak için küçük e, küçük f, küçük g'yi buluyoruz. Bunlar için de bize fi u u, fi u v ve fi v v lazım. Bunlar için önce türevlerini aldık, onları bulduk. Sonra bunların fi u u ile normalin skaler çarpımı e'ye eşit. Fi u v'nin normalle skaler çarpımı f'ye eşit. Fi u, fi v v'nin de n ile normalle çarp, skaler çarpımı g'ye eşit. Bunları bulduk. Sonra ikinci temel formu yazarken E D U'nun karesi artı iki F D U D V artı G D V karede bulduğumuz her şeyi gelip yerine yazdık ve sonucu bulmuş olduk gençler. Bu da konuyu anlamak için güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. İkinci soruyu, ikinci örneği size bıraktım. Aynısı, aynısının bir değişiği, çok az farklar var. Lütfen bunu uygulayın. E, cevabı da aşağıya bırakmışız. Onu da karşılaştırırsınız gençler. Örnek üç. Fi U V eşittir U cos V, U sin V, B V, B büyük sıfır eşit ile verilen helisoid yüzeyinin birinci temel form matrisini ve ikinci temel form matrisini bulun demiş. Gençler şimdi burada da bunu da size bırakayım mı ben? Bunu da size bırakayım. Çünkü yani işlem var burada. İşlem yapacaksınız. Ben asıl önemli yere odaklanmak istiyorum. Oraya gitmek istiyorum hızlıca. Yani birinci temel form matrisini biz biliyoruz. Hani şöyle yazmıştık zaten. E F F G yazmıştık. Bu birinci temel form, ikinci temel form matrisi de bunun küçük versiyonuydu. E F F G idi. Yani bunları birinci temel form katsayılarını bulacağım, yazacağım. İkinci temel form katsayılarını bulacağım, yazacağım. Ee, bu işlemleri yaparsınız diye düşünüyorum. Normalde bunu ben kendim çözerim diye bırakmışım. O yüzden cevap yazmamışım buraya. Ama şimdi fikir değiştirdim. Ee, bunları yapabilirsiniz gençler. Biz uğraşmayalım şimdi bununla. Zaten az önce bunu, yani birinci temel form katsayılarını ilk daha önceki videoda çözmüştük. İkinci temel form katsayılarını az önce bulduk. Yani biraz önce yaptık. Bir daha aynı şeyleri yapmayayım ben. Vakit kaybetmeyelim yani. Bunları size bıraktım. İkinci ve üçüncü örnek sizin olsun gençler. Biz asıl önemli olan kısma, yani ikinci temel form bizim için ne işimize yarıyor, niye bunu kullanıyoruz kısmına geleceğiz. O yüzden bizim için önemli olan kısım burası ikinci temel formda, yani koniklerin sınıflandırılması gençler. Buradan devam ediyoruz şimdi. Şimdi yüzeyi bir P noktasındaki ikinci temel formu olan demiş. İkinci temel form bize verilmiş. Şu arkadaş verildiğinde bize gençler, şu verildiğinde bize verilmezse E, F ve G'yi kendimiz hesaplamak zorundayız ki o bizi yoruyor. Uzun bir işlem çünkü o arkadaş.
E, verilmesi zor. Verilirse e, işimizi kolaylaştırıyor ama bu şekilde verilirse. Çünkü biz burada o zaman diyoruz ki bu E, bu F, bu da G diyoruz ve işin içinden çok kolay sıyrılıyoruz. İşlem yapmak zorunda kalmıyoruz. O yüzden bu şekilde verilmesi bizim için önemli. Bu şekilde verildiğinde gençler, bu şekilde verildiğinde biz hiç uzatmadan direkt sonuca bakacağız. E G eksi F kare. E G eksi F kare eğer sıfırdan küçükse diyeceğiz ki buradaki P noktası yüzeyin hiperbolik bir noktasıdır diyeceğiz. Eğer bu sıfırdan büyük çıkarsa, E G eksi F kare sıfırdan büyük çıkarsa diyeceğiz ki buradaki P noktası yüzeyin bir eliptik noktasıdır diyeceğiz. Eğer sıfıra eşit çıkarsa parabolik noktadır diyeceğiz. Eğer bütün E, F, G sıfıra çıkıyorsa da diyeceğiz ki bu flat düz noktadır diyeceğiz gençler. Burası bizim için önemli. Burası bizim için önemli. İkinci temel formu biz sınıflandırma için kullanıyoruz. Sınıflandırma yaparken de E G eksi F kare sıfırdan küçükse hiperbolik nokta, sıfırdan büyükse eliptik nokta, sıfıra eşitse de parabolik nokta diyeceğiz. Tamam mı? İkinci temel formu biz zaten bu yüzden kullanıyoruz. Bazı şeyleri defalarca söylüyorum ki akılda kalsın diye. Birinci temel form katsayılarını niye kullanıyorduk? Defalarca söyledim. İkinci temel form katsayılarını niye kullanacağız? Burada defalarca söyleyeceğim gençler. Evet. Bu tarz bir soruyu çözmek için kullanacağız bunları. Fi U V parametrizasyonu ile verilen bir M yüzeyinin ikinci temel formu verilmiş bize. Bu olduğuna göre demiş, bu yüzey üzerindeki P bir Fi bir iki, P iki Fi bir bir ve P üç Fi iki bir noktalarının komşuluğunda yüzeyin karakterini belirtiniz. Bizim için önemli cümle bakın bu yüzeyin karakterini belirtiniz. Bu noktalar için bu noktaların komşuluğunda yüzeyin karakterini belirtiniz diyor bizim için. Şimdi gençler bu verildiği zaman çok güzel demiştik. O zaman burada biz biliyoruz ki şu arkadaş bizim için E'ye eşit. Hemen yazalım. E eşittir iki U kare eksi V kare. Şuradaki aradaki kısım ikiyi almayacağız burada, unutmuyoruz çünkü iki zaten şeyde vardı. O zaman F'de diyoruz. ikiyi almayacağız dedim. ikiyi ben yazacaktım. P de U V. G de ne? D V karenin katsayısı. Yani burada görünmeyen şey G de bir o zaman. Burada hemfikiriz. Burada sıkıntı yok. Şimdi ben neye bakacağım burada? Burada neye bakacağım ben? E G eksi F kareye bakacağım. Bu arkadaş E ile G'yi çarptım. iki U kare eksi V kare. Bundan U V'yi çıkardım. F'yi çıkardım.
Değil mi? F de U V'ydi. iki U kare eksi V kare. Ama ben F'nin karesini alacağım tabii ki. F'nin karesini almayı unuttum. E G eksi F kareden U kare eksi V kare oldu. Tamam. E G eksi F kare. Şimdi ben bu noktalarda bakın işlem artık çok kolay. Gerisinde ne yapacağım şimdi ben? Gerisinde ne yapacağım ben? Şunu yapacağım gençler. Bana verilen noktalar neydi? Şu. P bir için. P bir için bakacağım şimdi. P bir eşittir Fi bir iki için. Yani burada U yerine bir yazıyorum. V yerine iki yazacağım. U yerine bir, V yerine iki yazacağım. iki çarpı bir eksi V yerine iki yazdım. ikinin karesi dört eksi U kare bir çarpı V'nin karesi yani ikinin karesi dört. Kaç çıktı bu işlem? iki eksi dörtten eksi iki, eksi iki eksi dörtten de eksi altı çıktı. Eksi altı küçük sıfır. Sıfırdan küçük olduğunda ne oluyordu gençler? Bakın sıfırdan küçük olduğunda hiperbolik noktaydı. O zaman ben diyeceğim ki bu P bir, P bir hiperbolik noktadır. P bir hiperbolik noktadır. Tamam, aynı şeyi P iki, P üç için de yapacağım. Bakın gençler, aslında bu anlaşılması zor değil yani bu şeylerin. P iki için yapıyoruz. P iki neydi? P bir, bir. Hepsinin yerine bir yazacağım. iki eksi bir eksi bir. Ne oldu sonuç? sıfır oldu. sıfıra olduğun, sıfır olduğunda ne oluyordu gençler? sıfır olduğunda da bu parabolik olacaktı. Bu nokta parabolikmiş. P üç için diyoruz. P üç için P üç için yani fi iki, bir, iki, bir için yerine yazacağız. iki çarpı U yerine iki yazdık. ikinin karesi dört eksi birin karesi bir eksi e, ikinin karesi dört çarpı bir. Ne çıktı buradan? sekiz eksi bir, yedi eksi dörtten üç çıktı. üç de sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük olduğu zaman da biz buna ikinci şartta demiştik. Bu ne olacak arkadaşlar? Eliptik bir nokta olacak. Bakın bu ikinci temel form için aradığımız soru bu arkadaşlar. Yüzeyin karakterini belirleme. İkinci temel formu yüzeyin karakterini belirlerken tekrar tekrar söylüyorum. E G eksi F kareye bakacağız. Eğer bu şekilde verilmişse bize E G eksi F kare sıfırdan küçükse hiperbolik noktadır. Büyük sıfırsa eliptiktir. Küçük sıfırsa paraboliktir. Küçük sıfır olup hepsi sıfıra eşitse o zaman zaten flat düz noktadır diyeceğiz gençler.
Tamam, anlaşıldı umarım. Evet, şimdi karakterizasyona, karakterizasyona bu sefer Gauss eğriliği ve noktaların karakterizasyonuna bakacağız gençler. Bu şekilde yapacağız bunu. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Eğer ben asal eğrilikleri biliyorsam gençler, ben asal eğrilikleri biliyorsam, yani K bir ve K ikiyi biliyorsam, K bir ve K iki sıfırdan büyükse, K bir ve K iki sıfırdan büyükse biz buna yine eliptik nokta diyeceğiz. K bir ve K ikinin çarpımı sıfırdan büyükse bunlar aynı işaretlidir. Yani ikisi de, ya, ikisi de pozitiftir, ikisi de negatiflidir. Negatiftir, negatiflidir. O da ayrı bir cümle oldu. Bunlara biz eliptik nokta diyeceğiz. K bir çarpı K iki sıfırdan büyükse eliptik noktadır. K bir çarpı K iki asal eğriliklerin çarpımı sıfırdan küçükse hiperbolik noktadır. K bir çarpı K iki sıfıra eşitse ve bunlardan sadece biri sıfırsa bu parabolik noktadır. İkisi de sıfırsa zaten düzlemsel noktadır. Bir öncekine çok benziyor ama bir öncekinde biz E F G'yi bildiğimiz için E G eksi F kareye bakarak belirledik. Burada asal eğrilikleri biliyorsak eğer, yüzeyin P noktasındaki asal eğriliklerini biliyorsak, asal eğriliklerin çarpımı sıfırdan büyükse eliptiktir, sıfırdan küçükse hiperboliktir, sıfıra eşitse paraboliktir. İkisi de sıfırsa düzlemsel noktadır diyoruz gençler. Şimdi buna göre buna göre bir soru çözelim. Aşağıdaki yüzeylerle ilgili veriler yardımıyla P noktalarının karakterlerini belirtiniz demiş. Bakın ana cümle, bizim ana şeyimiz burada hemen algılarımız açılması lazım. Karakter belirtiniz diyorsa ikinci temel formu kullanacağız. İkinci temel formu kullanırken ya ikinci temel form katsayılarını kullanacağız ya da asal eğrilikleri kullanacağız. Burada bize asal eğrilik verilmiş. Asal eğriliklere bakacağız o yüzden. Şimdi K bir üçmüş, K iki eksi üçmüş gençler. Hemen bunların çarpımına bakacağız. Bunların çarpımı K bir çarpı K iki neye eşit? Eksi dokuz. Eksi dokuz nedir? Sıfırdan küçüktür. Sıfırdan küçük olduğunda ne oluyordu bu arkadaş? Hiperbolik oluyordu. Değil mi? Yazdım o zaman. Bu arkadaş hiperbolik. İkinciye geçtik. B şıkkı. K bir ile K ikiyi çarpacağım. Çarpıyorum. U V küp çarpı U küp V. Bunun sonucu ne çıkacak? U üzeri dört, V üzeri dört. Bunlar ne olursa olsun, ister negatif ister pozitif olsun U ve V sonucun her zaman sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Çünkü bunların kuvvetleri çift kuvvet. Sıfırdan büyük olduğunda ne olacaktı? Bakıyoruz, eliptikmiş gençler. Bu arkadaşlar eliptik nokta imiş.
Tamam dedik. Devam ediyoruz. Çarpımları bunların on beş çarpı dörtten altmış yapacak. E bu altmış sıfırdan büyük olduğu için bu arkadaş da eliptik çıktı. D şıkkına bakıyoruz. Eksi beş ile eksi ikiyi çarptık. Eksi on yaptı. Eksi on sıfırdan küçük olduğu için bu arkadaş hiperbolik oldu. sıfır ile ikiyi çarptık. sıfır oldu. sıfıra eşit oldu. sıfır eşit olduğu zaman da ne yapacaktık biz? Bu arkadaş diyorduk. Parabolik diyorduk. Çünkü sadece biri sıfır. İkisi sıfır olsaydı düzlemsel nokta diyecektik gençler. Evet, biz ikinci temel form katsayılarını e, karakter belirlemek için, sınıflandırma yapmak için e, kullanıyoruz gençler. Birinci temel formu ne için kullandığımızı söylemiştim. İkinci temel formu da bunun için kullanacağız. Eğer bize E F G veriliyorsa E G eksi F karenin sıfırdan büyük olup olmamasına, eşit olmasına bakarak belirliyoruz. Eğer asal eğrilikler verilirse asal eğriliklerin çarpımına göre bakacağız ve bulacağız. Soru tipi bu olabilir. Bir de tabii ki direkt bize ikinci temel formun hesaplayın diyebilir. Onun da örneğini yapmıştık ta birinci örnekte. Evet gençler, ikinci temel formu da bu şekilde tamamlıyoruz. Umarım her şey anlaşılmıştır. Buradan sonra daha zor olan kısım şekil operatörünün hesaplanmasına doğru gideceğiz. Ee, tekrar hatırlatıyorum ama lütfen kanala abone olun ve videoları beğenmeyi, hatta yorum yazmayı da unutmayın gençler. Ee, şimdilik bu ders bu kadar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.